Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Didem Okay, kişisel gelişim eğitmeniyim. Bu videomuzda sizlerle beraber hayatınızda çok büyük alan açacak, size çok büyük katkı sağlayacak 3 araçtan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Ve ben evet ilk olarak bundan daha iyi nasıl olurla başlamayı seçiyorum. Çokça soruyorlar bana, bundan daha iyi olur derken ne demek istiyorsunuz? Ya da sürekli bir dino diyorsunuz Didem Hanım. Aslında ne diyorsunuz? Ne diyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Gerçekten bundan daha iyi nasıl olur? Şöyle ki, bizler Access Consciousness'ın bir aracıdır bu. Burada bundan daha iyi nasıl olur dediğimiz her alanda aslında alan açarız. Tasavvufi yönden baktığımızda da şükür noktasında oluruz. Deriz ki evet şu anda buna sahibim. Bana bu geldi. Evren, sistem, Yaradan bana bunu verdi. Şükür. Kabulüm. Aldım, kabul ettim. Peki bundan daha iyisi nasıl olur? Beni gerçek bambaşka neler bekliyor? Daha güzelini, daha iyisini hayatımıza çekmek için, alanı açmak için kullandığımız araçlardan bir tanesidir. Ve bizler bunu iyi bir olay yaşadığımızda da, kötü bir olay yaşadığımızda da kullanırız arkadaşlar. Şöyle düşünün, iyi bir olay yaşadınız, daha da iyisini seçiyorsunuz. Talep ediyorsunuz ve bunu alıp kabul edebiliyorsunuz. Kötü bir olay yaşadınız, yine bundan daha iyi nasıl olur? Yani bir dino kısaltılmışı. Orada da şunu söylüyorum. Evet, bu kötü olay benim başıma geldi. Tamam. Bundan daha iyi nasıl olur? Bu kötü olayı da kabul ediyorum. Fakat kötünün kabul değil, daha iyisini seçiyorum. Daha iyisini talep ediyorum. İşte o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Biz genelde kötü bir şey yaşadığımız zaman işte lanet okuyanlar, niye benim başıma geliyor diyenler hep beni bulur. Ne kadar şanssızım. Bakın çok şanssız bir insanım. Ne kadar da şanssızım. Ben de şans mı var dediğimiz her an aslında o şans alanlarımızı, o sihir alanlarımızı, potansiyelimizi, gücümüzü kendi ellerimizle ne yapmış oluyoruz? Kapatmış oluyoruz. İşte sözümüzün büyüsüyle bu alanlarımızı nakavt etmemek için, kapatmamak için soruda kalarak bundan daha iyisini talep ediyoruz. Birinci aracımız bu idi. Gelelim ikinci aracımıza. Bu kime ait?
Bu da bir Access Consciousness aracıdır arkadaşlar. Her bu kime ait diye sorduğumuz zaman bize ait olmayan tüm düşünceler, ağrılar, hisler hepsi bizim alanımızdan çıkış yapıyor. Kime ait olduğunu bilmek zorunluluğumuz yok arkadaşlar. Tek yapmanız gereken işlem şu. Bu kime ait diye soruyorsunuz ve bir nefes alıyorsunuz. Baktınız ki hafiflediniz. Ne yapıyorsunuz? Bilinç ekleyip geri sahibine iade ediyoruz. Bilinç ekleyip sahibine iade ediyoruz. Diyoruz ki aslında sisteme, evrene, bu bana ait bir düşünce değil, bu bana ait bir yargı değil, bu bana ait bir duygu değil. Hani bazen olur veya bana ait bir ağrı değil. Böyle otururuz birdenbire çat başımıza bir ağrı girer. Acaba bu ağrı bana mı ait, benim bedenime mi ait? Hayır. İşte o anda soracak olduğunuz soru. Bu kime ait? Bir nefes aldınız, beklediniz ve hafiflediğinizi hissedeceksiniz. İşte o zaman bu size ait değil. Akabininde bilinç ekleyip geri sahibine iade ediyorum. Niye bilinç ekliyoruz? Bu zaten sana aitti. Bak sen bunu üretiyorsun, bunu farkında ol. Ben bunu, sana ait olan şeyi sana geri veriyorum. Ve sana geri verirken de buna bilinç ekleyip de geri veriyorum. Yani sana da katkı olsun. Sen de bunu fark et ve dönüştürebil. Bu da ikinci aracımızdı. Bundan daha iyi nasıl olur? Bir, bu kime ait? İki, dediğim gibi bu kime ait'i tüm ağrılarda, hislerinizde, duygularınızda, kararlarınızda, yargılarınızda, aklınıza açlığınıza bile kendinizi aç hissediyorsunuz. Sorun, bu kime ait? Peki, bir soru gelecek şimdi, düşünüyorsunuz. Belki bana ait. Bana ait olamaz mı? Evet arkadaşlar, size de ait olabilir. Hani o bir nefes aldık ya, eğer o nefesi de hadi 2 yapın, hadi 3 yapın. 3 nefes boyunca rahatlayamazsınız, kendinizi hafif hissetmezsiniz. Bu size ait olan bir düşünce. Sizin değerli kıldığınız ve tutunduğunuz bir düşünce. Peki o zaman ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Evet, bu bana ait olan düşünceyi, inanışı, hissi sevgiyle kabul ediyorum. Daha önceki videolarımızda paylaştık. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. 3 defa bunu tekrarlayın ve akabinde tekrarlayın. Evet, seni kabul ettim. Şimdi kendimi bu düşünceden, bu inanıştan özgürleştiriyorum. Bunu değerli kıldığım her anı yıkıp yaratımını iptal ediyorum demeniz yeterli olacaktır.
Gelelim üçüncü aracımıza. Mükemmel ötesi bir araçtır. Bu üç aracı ben hayatımda çok kullanıyorum ve çok da katkısını gördüm. Benim gibi yüz binler var. Sizlere de tavsiye ediyorum, öneriyorum. Kendinizi onure edin arkadaşlar. Verdiğimiz araçlarla, kullandığınız araçlarla kendinizi, bedeninizi, alanınızı onurlandırın. Üçüncü aracımız ilginç bir bakış açısı. Evet, ilginç bir bakış açısı. Bir şeyi dinlerken, bir ortamda konuşulurken eğer ki ilginç bakış açısı derseniz o ortamdaki o düşüncelerin, o hislerin hiçbirini kendi alanınıza satın almamış olursunuz. Yani aslında kendinizi korumaya almış olursunuz. Burada karşınızdaki kişiyi dinlememek, ona saygısızlık yapmak değil. Dinliyorsun ve şunu söylüyorsun. Evet, bu da bir ilginç bakış açısı ve bu senin ilginç bakış açın. Didemce bu yok. Ben bunu alanıma kabul etmiyorum. Bakın bunu demeyerek dinlediğimiz her ortamdaki, izlediğimiz her filmdeki cümleler, sözler, diyaloglar hepsi bizim enerji alanımıza ve bilinçaltımıza geçiyor. Kayıt olarak geçiyor. Bilinçaltıyla da alakalı video çekeceğim. Bilinçaltı 7/24 uyumaz, sürekli aktif ve kayıttadır. Okuduğumuz kitaptan, izlediğimiz filmden, Ayşe teyzenin anlattığı X'ten, Y'den birçok şeyi satın alabilir. Başkasının bakış açısını kendi gerçek realitesiymiş gibi bu yaşamda yaşayabilme noktasına bizleri götürebilir. İşte ondan dolayı insanlarla konuşurken ve aynı şekilde ben kendim de benim ilginç bakış açımca diyerek cümleme başlarım birçok defa. İlginç birer bakış açısı olduğunu, her şeyin ilginç bir bakış açısı olduğunu kendinize hatırlatarak, farkındalıkla çevrenizdeki insanları dinleyin ve bunları paylaşın, diğer insanlara da katkı olsun. Uygulayın, geri dönütlerini de yorumlara lütfen yazın arkadaşlar. Farkında, hoşça ve mutlu kalın.